Merhaba arkadaşlar. Anayasa Mahkemesi bu hafta işçi lehine iki tane karar verdi. Bu kararları sizle paylaşacağım. Birincisi toplu iş sözleşmesine ilişkin dayanışma aidatının verildiği tarihle ilgili güzel bir karar verdi. Ne dedi Anayasa Mahkemesi? Sendikalar Kanunu'nun 39. maddesinin 4. Cümlesinin 4. fıkrasını iptal etti. Neydi bu 4. fıkra? Sözde dayanışma aidatını hangi tarihte verirsen ver, toplu iş sözleşmesinin imzalandığı tarihten itibaren geçerli kılıyordu. Bunu sendikalar açısından adaletsiz bulduğu için Anayasa Mahkemesi bunu iptal etti. Bu ne anlama geliyor? Dayanışma aidatını hangi tarihte verirsen artık o tarihten itibaren geçerli olacak. Şöyle örnek verirsek, 1 Ocak itibariyle yetki alınmış bir toplu sözleşmede Temmuz ayında toplu sözleşme imzalandığını düşünelim. Sendikaya üye olmayan arkadaş 1 Ocak itibariyle dayanışma aidatını dilekçesini verirse 1 Ocak'tan itibaren yararlanacak. Burada arkadaşların dikkat etmesi gereken şey, yetki alındıktan sonra mutlaka bu dayanışma aidatı ödeme ile ilgili dilekçelerini içeriye sunsunlar. Bu işçi lehine bir durum. Artık toplu sözleşmeden yararlanmak için, en baştan itibaren yararlanmak için sendikaya üye olma zorunluluğu kalktı. Burada benim bir pratikte bir önerim olacak arkadaşlar size. Biliyorsunuz şu an toplu sözleşme süreci başlayan kurumlar var. Bu Anayasa Mahkemesi de dün yayınlandı. O zaman dilekçelerinizi yetki tarihinden itibaren dayanışma aidatı ödeyeceğim şeklinde bir şeyde bulunursanız, dilekçenizi bu şekilde belirtirseniz, siz en baştan itibaren, yani yetkinin alındığı tarihten itibaren yararlanacağınızı düşünüyorum. Birincisi buydu arkadaşlar. Teşekkür ediyorum. Arkadaşlar, Anayasa Mahkemesi'nin işçi lehine verdiği ikinci karar ise Sosyal Sigortalar Kanunu'nda bir maddeyi iptal etti. İptal ettiği kanun ne diyordu? Emekli olabilmek için işten ayrılma şartını söylüyordu yasal düzenleme. Anayasa Mahkemesi bunu iptal etti. Yani artık işçi emekli olmak için işten ayrılmak zorunda değil. Bunun bizi ilgilendiren kısmı ise arkadaşlar, biliyorsunuz 696 kanun kararname ile kadroya geçen arkadaşlar yasal düzenlemeden dolayı yaş hariç diğer şartları sağladığı durumda emekli ayırıyorlar. Yani iş akdini feshediyorlar. Son zamanlarda bu konuda bize çok fazla telefon geldi.
Biz de hukuk ofisi olarak sizlere şöyle bir öneride bulunuyoruz. Anayasa Mahkemesi'nin lehe olan bu durum karar neticesiyle birlikte emeklilik nedeniyle iş akdi feshedilen arkadaşlar 30 gün içerisinde işe iade davası açsınlar arkadaşlar. İşe iade davasında da 696 kanun kararnamenin bu hükmünün anayasaya aykırılık iddiasında bulunarak dosyanın Anayasa Mahkemesi'ne gitmesi talep edilsin. İşe iade davası da bekletici mesele yapılsın. Bu şekilde hak kaybı olmasın. Burada dava ne kadar uzun sürerse sürsün arkadaşlar, lehiye sonuçlandığında hem işe dönmüş olacaksınız hem de o çalışmadığınız dönemdeki ücretlerini alacaksınız. Burada bu şekilde size bir bilgi vermek istiyorum. Mutlaka işten ayrılan arkadaşlar işe iade dava sürecini başlatsınlar. Arzu ederlerse, biz de çalışmak isterlerse biz de onlara yardımcı oluruz. Bu davaları Ankara'da açılması gerekir. Yani şu anlamda Ankara'da hızlı bir şekilde Anayasa Mahkemesi'ne gönderilmesi açısından iş mahkemeleri daha pratik ve tecrübeli oldukları için başka illerden açtığımızda hakimler bu konuda tereddüt gösterebilirler. Bu konuya da dikkat edelim arkadaşlar. İki tane güzel haberden sonra bir de riskli bir durumu tespit etmek istiyorum. Yargıtay artık bazı kararlarında işçinin alacağı olmasına rağmen uzun süre sessiz kalmasını hayatın olağan akışına ters buldu. Biz de biliyorsunuz 2019 Ocak ayından itibaren ücretlerimizi eksik alıyoruz. Bu duruma sessiz kalmamız ileride aleyhimize yorumlanabilir. Bunu ortadan kaldırmak için, bu riski ortadan kaldırmak için daha önce biz sizi uyarmıştık. Kurumlarınıza dilekçe verin. O elinizde delil olarak kalsın. Bunun iki tane avantajı olacak arkadaşlar. Birincisi sessiz kalmadığınızın delili olacak. İkincisi ise temerrüte düşürerek dava aşamasında faiz isteme hakkımız doğacak. Arkadaşlar sözleşmesi olmayan veya da boş olan arkadaşlar mutlaka kurumlarına alacağını talep edecek dilekçeleri sunsunlar. Bir kısım arkadaşların sunduğunu gördük ama hala vermeyen arkadaşlar var. Dediğimiz gibi hak kaybı olmaması için mutlaka verin. Sözleşmesi açıkça asgari ücretin yüzde fazlası yazan yazılı o şeklinde ibaresi olan arkadaşlar ise davalarını açabilirler veyahut da açmak istemiyorlarsa da onlar da içeriye dilekçe versinler. İleride dava aşamasında herhangi bir riskle karşılaşmamaları için bunu yapsınlar. Arkadaşlar asgari ücret davalarında dosya 9. Hukuk Dairesi'ne gitti. Ankara 28 İş Mahkemesi'nin direnme kararı. 9. Hukuk Dairesi'nin önünde artık iki tane alternatif var. Ya bozma gerekçelerinden dönecek ya da o da bozmaya direnecek, Hukuk Genel Kurulu'na gidecek. Ben en kısa zamanda bunun çıkacağını düşünüyorum. İşçi arkadaşlar merak etmesin. Biz hukukçular olarak onlar için takip ediyoruz. İnşallah en kısa zamanda onların lehine de güzel haberler sunacağız.